Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shelly bin iki yüz elli yapıyorum serisinin üçüncü videosundayız. Bu videoda yine Shelly ile tek hesaplaşmada kupa kasacağız. Şu an Shelly bin kırk yedi kupa arkadaşlar. Bir de size en son en sonki videomda şunu demiştim. Demiştim ki ben yan hesabıma şeytan ya da melekteki en iyi kostümü çıkarmıştım. Onu göstermeye geleyim artık arkadaşlar. Arkadaşlar ben Edgar'ın kara melek Edgar kostümünü çıkardım. Bana bir ton pin çıkardı arkadaşlar. Zaten anlatmıştım hikayesini, bir kere de anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Bir de en son bildiğiniz gibi bize Spike çıktı. Yani hesaba da Kenji çıkmıştı. Spike'ı da en kısa zamanda kasmayı düşünüyorum. Hemen arkadaşlar biz Shelly'mize devam edelim. Zaten işimiz videodaki Shelly. Umarım arkadaşlar diş etkenler yoktur. Tamam, yokmuş. Ya arkadaşlar hesaplaşmaya diş etkenler geldi, ben çıldırıyorum. Bugünkü harita çok da iyi değil ama dayanırız ya. Vallahi dayanırız. Neyse arkadaşlar, dükkancı ücretsiz bir şey diyor. Tamam, önemsiz. Burada Brawl Pass'te bir tane yüz kredim varmış. Aa, artık Max'i açmamıza çok az kalmış. yirmi dört taşıma var hemen bir kere ben. Neyse arkadaşlar ben çok uzattım. Hadi ilk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar sizlerle birlikte beraber ilk maçımızdayız. Bazı, bazı biraz fazla yanmış. Korkuttu biraz. Şuradaki Angelo bana karışmadan şuradaki kutuyu almak istiyorum. Değdiremedi. Bir tane değdirdi. Bir tane daha değdirdi. Ulan oğlum. Ya bu e, Angelo'lar var ya arkadaşlar, insanın canını çok sıkıyor. Umarım Baz bana karışmaz da gider onu aksesuar basıp de içine girer. Çünkü ben şuradaki yere kapmak istiyorum. Hadi bir Baz. Öyle diyorum da Baz'ın benim yanıma gelme ihtimali de var. Baz ulti atarsın be. Arkadaşlar Baz'ın olduğu yeri benim almam gerekiyor. Yoksa aksi takdirde ben ölebilirim. Başka bir Baz saldırdı ona. Angelo benim burada olduğumu biliyor mu bilmiyor mu acaba? Arkadaşlar benim yerim çok sıkıntı. Ben o Baz'ı kovmam lazım. Kovacağım da yani o Baz'ın beni de kesme ihtimali de var. Arkadaşlar kişi sayısı azalıyor. Şurada Baz var mı? Arkadaşlar Angelo'yu kesmem gerekiyordu. Başka şansım yoktu ya. Angelo ileride bana çok sıkıntı yaratır. Acaba şurada Baz var mı? Ya çok güzel pusuyor ya da ben kendi kendime rolleniyorum. Bence pusuyor arkadaşlar ya. O oradan gitseydi ben görürdüm. Kör olmazsam eğer görürdüm yani. Şu an benden başka altı kişi var. Altında bir tane Lili var. Lili git be. Lili gelme be. Lili gözünü seveyim Lili derken. Arkadaşlar şuradaki Baz'ın canı biraz azalttım. Lili'yi ben de kovalayacağım. Hiç kur- Allah Baz gelme. Gözünü sevdiğim canım benim ya. Gelmedi benim yanıma. Aslan parçası ya, yemin ederim. Benim yanıma gelse yamul yamultabilirdi beni. <coughs> Arkadaşlar şu an ortadakiler biraz sıkıntıda. Benim de ortaya gitmem gerekiyor yavaştan ama yani. Beyler salın beni be. Arkadaşlar hiç tutturamadı bana şu an. Beyler şuna bir dalın.
Beyler bana gelmeyin ama. Gözünüzü seveyim, bana gelmeyin. Beyler hayır. Ya arkadaşlar Gale'le bir türlü karışmadılar ya. Şimdi öldürdüler lan. Şimdiye kadar öldürseydiniz ya ben ölene kadar. Yemin ederim arkadaşlar bir saat adamı korudular. Eksi iki yedik. Neyse biz ikinci maçımıza geçelim. Ya arkadaşlar az önceki maç aslında kazanabilirdik. <clears throat> Kupa kaybetmeyebilirdik. Ama bazıları öyle bir korudular ki. Yemin ederim. Ya bir saldırsan bildiğin bizi dövüştürdüler arkadaşlar. Dövüştürdükten sonra kaybeden, kaybedeni de öldürdüler. Kazanan da öldürdüler. Kardeşim git başımdan. Şuradaki yükümü alacağım. Hiç karışmayacağım sana. Ortaya bir tane Miko gitmiş. Aslında Miko'yu devirebilirim de. Arkadaşlar <clears throat> hızlı koşmak istemiyorum. Hayır. Bir tane daha tutturmasın. Allah kahretmesin. Kaç vuruyorsun sen ya? <clears throat> Vallahi çok ağır vuruyor arkadaşlar bu. Ağır gelirse aksesuarımı basıp öldürebilirim. Biraz bekleyeceğim, yara bandım da olsun. Az önce dolmuştu. Bu benim yara bandımı götürdü ya. Aa, Miko geliyor. Keserim bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar kaçar yok, ölüyor. Yani saçma sapan bir şekilde iki tane kişinin mermisinin ortasında kaldım. Çapraz ateş sonucu öldüm ya. Yara bandı bile beni kurtaramadı. Nasıl hasar veriyorlar bunlar? Gaz nasıl bir hasar veriyor ki arkadaşlar bu beni kurtaramadı yara bandı. Yemin ederim. Bazen Darli bak sen yoruma ben yoruma hayır. Arkadaşlar şu şey öyle bir geliyor ki git başımdan ya. Yemin ederim beni öyle bir darlıyor ki defolur musun? Arkadaşlar şu darlı var ya beni çok korkutuyor. Bak abi ben şu Shelly'yi satacağım ama çok kaşınıyor. Yemin ederim ikide bir dibime giriyor. Shelly beni satmak için şu an kolluyor arkadaşlar. Şu Shelly satmadan ben yerimi değiştireceğim. Darlı bak hiç karışmayalım bak birbirimize. Şu Shelly var ya arkadaşlar ben hiç <clears throat> Shelly'e güvenmiyorum. Aha şeyi satıyorlar. İki kişi birden ölüyor. <clears throat> Hadi beyler hızlı ölün, benim sesim gitmiş arkadaşlar ya. Ya az önce ikidir eksi yedi yedik maçın ilk ilk iki maçta eksi yedi yemeyi başardık. Arkadaşlar benim Shelly'yi satmak istiyorum ben ya. Vallahi ben çok korkuyorum bir şeyden. Aa arkadaşlar. Bibi gitti vallahi, Bibi direkt ayaküstü gitti. Şu an benim ultim var aslında, Shelly'e karışabilirim de Shelly'nin ultisi de dolmak üzere. Öyle bir ihtimalimiz de var işte. Shelly bak gelme yanıma. Gelme yanıma. Bir, bak ne olur bana ateş etme ya. Hadi beyler biraz ölsün de kişi sayısı. <clears throat> Biz de kupa alalım. <clears throat> Yavaştan ortada yer edinmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ortada yerimi edindim de Mac geliyor. Mac çok sıkıntı. Bir kişi daha oldu. Hadi bir kişi daha olsun lan. Hadi lan. Lan hadi lan. Acaba şu ortada kimse var mıdır? Ben güvenip buraya geldim. Şu en köşede kim var? Bir tane Shelly var. Orada kavga çıkacak gibi. Benim Shelly'yi keserler arkadaşlar.
Benim Shelly'yi de kestiler. Şu an dört kişi var. Hadi beyler bir kişi daha ölsün. Darli bak biz seninle kankayız. Oldum olası biz seninle kankaydık zaten. Surge geliyor arkadaşlar. Ya arkadaşlar ben Shelly Surge'e ulti atamadan öldüm ya. Surge ne kadar güçlü ya. beş yüz tane yükü varmış. Neyse üçüncü maçımızı dört kupa aldık, hemen biz dördüncü maçımıza arkadaşlar ben video dışına kadar güzel kasıyorum.
Geçelim.
Videoda doğru düzgün kupa kasamıyorum ya. Dünkü haritada bile ben biraz kupa kasmıştım. Hemen kimse gelmeden şuradaki yüklerimi toparlayacağım. üç dört tane yük... Hayır ya. Bir, bir... Bu arada ben affetmem. Git başımdan. Sen oradaki yükleri al. Hatta oradaki yükleri de ben alacağım. Aa, Edgar varmış. Edgar, Edgar'da ben buradan darlıyorum. Edgar nasıl çıkacaksın oradan? Arkadaşlar Edgar bir tık sıkıştı. Ya Sütü geldi ya yanıma. Sütü aksar basarsa yamultur arkadaşlar. Yapma kardeşim benim, yapma be, yapma. Arkadaşlar Sütü'nün buraya gelmesini istemiyorum ben. Sütü gelirse aksar basar beni kesebilir. Ya gelme gelme ya. Arkadaşlar bu şerefsiz beni çok darladı. Ya arkadaşlar bu maçta da eksi sekiz yedik. Yemin ederim şu, şu videoda bir yüzümüz eremedi ya. bin otuz dokuza düştük. Maç video başına bin kırk yedi ile başlamıştık. Neyse son maçımızı yapalım, videoyu bitirelim çünkü bugünkü harita da çok kötü. Ya arkadaşlar yemin ederim beş tane maç yaptık. Sonuç ise eksi sekiz. Doğru bir maç kazanamadık ya arkadaşlar, aslında şey de çok kötü, harita da çok kötü. Harita aşırı kötü arkadaşlar. Bir Stu geldim, benim kaçacak yerim yok. Çünkü duvar yok doğru düzgün. Ortadaki yükleri toplayacağım, biraz agresif, agresif oynayacağım. Arkadaşlar altında bir tane Piper var. Evet arkadaşlar bin kırk yedi olarak başladığımız videoyu bin otuz bir olarak tamamladık. Yani daha ne kadar iyi oynayabilirdim bilmiyorum ama yani. Ben video dışı kasmaktan başka çarem yok. Ya gerçekten sinir krizi geçiyorum arkadaşlar şu an ya. Yemin ederim it gibi kasıyorum. Video, videoda ise batırıyorum. Bu harita nasıl acaba ya? Biraz arkadaşlar risk alıp bir şeyler yapmam gerekiyor. Knockout düelloda mı maç yapsam bilmiyorum ben. Düelloda hayatta bir şey yapamam ben burada Shelly'de ya. Yani arkadaşlar ne yapacağım ben de bilmiyorum ya. Yemin ederim. Savaş topu aslında güzel gibi arkadaşlar Shelly için. Neyse bir sonraki videoda öyle yapacağız. Bir de arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum ben. Neyse arkadaşlar biz bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.